Acun Bey.
Ama şimdi bu NBA oyuncusu falan hiç görmedim ama.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaptan Sarper ve bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapmıyoruz arkadaşlar.
Acun Bey, demek istediğim şey şu. Şimdi
Ben görev kasıyorum.
yani hep sürekli bir ben zaten böyle bir söylem, yani ben onu niye küçümseyeyim?
39'a açtım. Birazdan bu görevleri de bitirip 40'a geçeceğim.
Ama ben başarılı özgüvene de sahibim.
40'ta da Mega'yı size göstereceğim.
Zaten kendi söyleyerek de kendi kendine ele veriyor.
Hemen 40'a geçeyim, size açayım.
İstatistiklere bakıyorsun diyor. Yani
Ötürü çok çekişmeli bir sezondu ve Beşiktaş'ı tebrik ediyorum.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bu arada kutularımı kastım.
Beşiktaş taraftarlarına sevgiler. Bu arada kupa maçında kalede kim vardı?
Bir saniye, ben bir taktik yapacağım.
Utku vardı. Evet, Utku için bir alkış.
Vay be. Büyük gurur.
Arkadaşlar şu an yapıyorum.
Beşiktaş'ta Antalyaspor.
Bunu deneyin arkadaşlar. Ben öncekinde denemiştim.
Evet, şimdi oldu. İsrail. Keşke bilseydim, bak hazırlayamadım onu.
7 yazmıştı.
Beşiktaş'ta Antalyaspor oynadı derdim. Ama zaten orayı yaptıktan sonra çok düşünmüş olacaktım.
İnşallah yine yazar. İnşallah yine 6
Hadi Derya, hadi annem
Antalyaspor'u da tebrik ediyoruz.
yazar.
seyret de gelek hadi kuzum.
Lütfen 6.
Antalyaspor'a da sevgiler.
Hadi annem.
Ben
Hadi.
Neyse arkadaşlar 5
Anadolu'yu çok
Hadi
yazdı.
gezen biriyim.
Hiç sıkıntı yok.
kimin üstüne gidiyorsun annem?
Oradaki birçok kulüp yöneticisiyle de aram çok iyidir.
Bak bak. Bana ben sileceğim ben.
Şunu 5 yap.
Alanyaspor'un, Antalyaspor'un
Hadi sen vereceksin, ben sileceğim.
Şunu da 7
yöneticileriyle
Çık kızım, hadi anne.
yap.
aram çok çok iyi. Sevgili Murat Filmi'ye buradan sevgiler.
Ya niye beni götürüyorsun ya?
Hadi anne.
Ben istemiyorum
Oo, Elf Penny var.
Murat'ı var.
gitmek.
Ya çıkart gelene
Onun dışında başkanımıza
Bakalım oyun
hadi ya.
federasyonuna,
Ya anne beni
kostümleri var.
bütün Antalyaspor kadrosuna, teknik kadrosuna buradan sevgiler.
her gittiğin yere götürmek zorunda mısın?
Büyücü Barley tamam.
Ben sofrasını tamam mı?
O hep var.
Dur şunlar kim elenecek de bir bana da ona göre.
Elf Penny çok iyi.
Şimdi arkadaşlar seyircilerimiz için bir duyurum var.
Kendi hesabımı almadım Elf Penny'yi.
Arkadaşlar önce size bir soru sormak istiyorum. Leyla ile Mecnun'u seyreder miydiniz?
Evet, kesinlikle. Onunla ilgili habermiş.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Onunla ilgili bir haber var da Doğa sen biraz bize bahset.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Çok mu severdin?
Ben